Instagram'da çok fazla kişinin deneyip hiçbirinin hüsrana uğramadığı Alman pastası tarifimdir. Tarif %100 garantilidir. Siz de hüsrana uğramayacaksınız, emin olun. İsterseniz hemen yapım aşamalarına geçebiliriz. Alman pastasının önce kremasını yapmakla işe başlıyorum. 2 su bardağı sütüm var. Buraya aldım. 2 su bardağı süt. 1 yemek kaşığı dolu dolu nişasta. 2 yemek kaşığı dolu dolu tepeleme un. Bütün bu malzeme miktarlarını videonun altında açıklama kısmında yazacağım. Şeker, 1 çay bardağı şekerim var. Şöyle bir yumurta sarısı var. Tereyağı ve vanilya hariç bunları şöyle önce bir soğukken karıştırıyorum. Sonra pişirmeye alacağım. Pişirdim. Gördüğünüz gibi muhallebi kıvamına geldi. Bunun içerisine hemen 1 yemek kaşığı tereyağımı ve vanilyamı ilave edip sıcağıyla hemen karıştırıyorum. Kekim için 3 yumurtayla 1,5 çay bardağı şekerimi güzelce beyazlaşana kadar çırpacağım. Yumurta ve şekeri güzelce çırptım. Bayağı beyazlaştı. Şimdi bunun içerisine 1 çay bardağı süt ve 1 çay bardağı sıvı yağımı ekleyip karıştırmaya, çırpmaya devam ediyorum. Şimdi burada 3 dolu çay bardağı un koydum. İçerisine 1 paket kabartma tozu ile 1 paket vanilyayı ilave edip şöyle hepsini beraber eleyerek hamurumun içerisine katacağım. Ve mikserimin en düşük devrinde sadece karışana kadar çırpıyorum. Kek harcımız hazır. Kalıbımız 22 santimlik. Tabanına yağlı kağıt koydum. Duvar kenarlarını katı yağ ile yağladım ve un serpiştirdim. Fazla ununu silkeledim. Şimdi bunun içerisine döküyorum. Benim kalıbım 22 santimlik ama 24-26 santimlik de olur. Sıkıntı yaratmaz. Şöyle biraz düzeltiyorum. 175 derecede ısınmış fırınıma gönderiyorum. Benim fırınımda toplamda 35 dakikada pişti. Soğumaya bırakıyorum. Ve şimdi sırada iyice soğumuş olan kekimizi kalıbımızdan çıkaracağız ve keseceğiz.
Ben böyle bir sıkma torbasına geçirdim ama direkt de koyabilirsiniz. Daha rahat olması açısından ben böyle yaptım. Soğumuş olan kremamızı da üzerine koyuyoruz. Ve üzerine diğer parçamızı kapatıyoruz. Son hamle pudra şekerimizi eliyorum.
Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.